Bir gün Allah'ın Resulü diyor ki o bayanı göremiyorum ben diyor ya. O bayanda bir haberiniz var mı diyor. Ya Allah'ın Resulü o bayan vefat etti diyorlar. Ya bana niye haber vermediniz? Bir şey yok, bakma buraya bak, boş ver.
Ben seni dinliyorum da tavuklara bak.
Laf göze verilir, boş ver. Allah korur onu.
Tamam.
Korur, muhafaza eder.
İnşallah.
Cenab-ı Allah'a emanet ettik biz onu.
Hadi.
Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
İnşallah.
Efendime söyleyeyim. Ya bayan, o bayan vefat etti ya Allah'ın Resulü. Ya bana niye haber vermediniz diyor. Ya Allah Resulü veremedik diyor ama. Ya o bayanın mezarına gidelim diyor ya. Cemaatine o bayanın mezarına varıyor. Elini açıyor. Ya Rabbi bu bayan senin evini temizlerdi. Paklar. Bu bayanın diyor günahlarını pakla, temizle diyor ya. Cennetinle müjdele Allah'ım bir dua ediyor. Cehennem ateşi yaktırma diyor ya. Kabir azabı çektirme Allah'ım diye dua ediyor. Duadan sonra ya Allah Resulü diyorlar. Biz de o bayanın yerinde olmak istedik diyorlar. Yani Peygamber Efendimizin duasına mazhar olmuşlar. İnşallah bizler de Peygamber Efendimizin nazarına, duasına mazhar olan kullardan yeriz.
İnşallah. Cenab-ı Allah inşallah.
Bu dünya boş abla, boş.
Amin. Boş.
Vallahi boş.
Gerçekten boş.
Allah için ne yaparsan kalır. Yani konuşurken Allah'tan konuş. Peygamber Efendimizin sünnetinden konuş. Peygamber Efendimiz şöyle.